Avucuma böyle bir şey bıraktı, kapattı falan.
Ne bıraktı avcuna?
Görmen lazım bunu. Bekle. Aç.
Emin misin?
Yahu aç hadi.
Mahir.
Meryem geliyor.
Kızımız mı olacak?
Evet, kızımız olacak. Bak, aynı böyle bir toka vardı biliyor musun? Aa, neredeyse buna benziyordu. Böyle onu bıraktı elime.
Mahir.
<laughs>
Kızımız olacak.
Öyle seveceğim ki onu. O kadar çok seveceğim ki onu. En az benim kadar seven birini bulacak kendine. Böyle saçma sapan, hatalı ve aptalca ilişkileri böyle bırakmayacak kendine.
Çünkü baba sevgisiyle büyüyen kızlar daha azına razı olmazlar.
Aynen öyle. Gerçi ben razı olsa da öyle birini bulsa da ona vermem onu.
Ay Mahir, bunları mı düşündün gerçekten?
Ya ben o 4 saat neler düşündüm biliyor musun sen? Anaokuluna girdi çıktı, mezun ettim onu. Sonra birinden hoşlandı, o da ondan hoşlandı, geldi rahatsız etti, ağzını burnunu kırdım. Ama ondan çok uzun konular, boş ver.